Sky Medya'nın sunduğu Lifestyle başlıyor.
Röportajlarımız hız kesmeden devam ediyor.
Engin Bey, öncelikle sizleri tanıyalım. Ardından firmanın kuruluş amacını ve hikayesini dinleyelim.
Ben Kadir Engin Yavaş, 1987 İstanbul doğumluyum. Kuruluşumuz şu şekilde, o zamanlar bu ilk işe hasarlı araç alımıyla başladım. Daha sonrasında işte işi geliştirmek adına adetleri arttırdık. Ondan sonra işte toptancılığa döndük gibi, yani işte toplu araç satımı, toplu araç alımı gibi. Bu şekilde şirketimizin kuruluşu gerçekleşti. Yaklaşık yani 15 yıldır sektördeyim. Bir işte 10-11 yıl falan oldu şirketi kuralı.
Hasarlı araç alırken nelere dikkat etmeliyiz?
Şu şekilde hasarlı araç alırken genelde motor hasarlı veya işte mekanik hasarlı araçlar tercih edilmiyor. Yani satılıyor mu? Satılıyor ama insanlar daha çok kaporta hasarlı araçlara yöneliyorlar.
Hı hı.
Dikkat edilmesi gereken husus bence bu. Bir de genelde ilk kazası olmasına dikkat ediliyor. Çünkü aracın öncesi de çok önemli.
Tabii.
Araç alındığı zaman çünkü hani hasar yapılıyor, hasar onarılıyor ama daha sonrasında mesela geçmiş hasarından dolayı sorunlar çıkabiliyor. Yani dikkat edilmesi gereken şeyler bence bunlar en önemli kriterleri.
Şimdi hasarlı araç piyasası da diyebiliriz aslında. Ama bununla alakalı çok fazla araştırmalar yapılıyor. İnsanlar çok fazla bu piyasayla ilgili kişisel olarak da biliyorsunuz birçok çalışmalarda bulunabiliyorlar. Özellikle bununla ilgili araştırmalar o yüzden çok fazla. Şimdi hasarlı araçların onarım süreçleriyle ilgili de konuşmak istiyorum. Bu onarım süreçleri nasıl ilerliyor ve akabinde tabii ki onarıldıktan sonra asıl soru kasko yapılabilmekte mi?
Şu şekilde tabii onarım süreçleri araçla ilgili hani değişkenlik gösterebiliyor. Aracın hasarıyla ilgili. Yani bir yıl süren de var bu arada. Hani bir yıl boyunca çünkü çok hasarlı araç da alan var çünkü. Ama dediğim gibi, demin de söylediğim gibi hani işte kaporta hasarlı, işte az hasarlı araçlar genelde 15 gün 20 günde mesela onarılabiliyor. Eskiden daha çok büyük şehirlerdeydi bu onarımlar. Artık Türkiye'nin tamamına yayıldı. Türkiye'nin tüm şehirlerinde hani insanlar, bizim alıcılarımız da o şekilde zaten hani her yerden alıcımız var. Tüm Türkiye'ye gerçekten hani pazarlama yapıyoruz. Onun dışında da insanlar hani rahatça arabalarını onarabiliyorlar. Kasko konusu da bu da çok bilinmeyen bir soru. Kasko genelde sigorta şirketleri, yaklaşık 30-31 tane sigorta şirketi var Türkiye'de.
Bunun %80'i diyelim kasko yapıyor araçlara. Kasko yapmayan da var.
Hı hı.
Ama çoğunluğu kasko yapıyor. Normal meblağın daha üstünde. Yani hani normalde, yani normal bir ücretin %25 daha üstüne kasko yapıyorlar ama yapılıyor. Kasko bir problem olmuyor.
Şimdi hasarlı araçlar çok fazla tercih edilir oldu aslında. Özellikle maliyeti konusunda da bazı doğru bildiğimiz yanlışlar bulunuyor. Bununla alakalı da isterseniz bir bilgilendirme yapalım. Neden tercih ediliyor? Öncelikle bunu öğrenmek istiyorum. Ardından maliyetini konuşalım.
Şimdi şundan dolayı aslında hasarlı araçlarda hepsi pert kayıtlı olmuyor. Onu da belirtelim. Normalde bizim de özellikle sigorta dışında mesela hani hasar kayıtsız olarak sattığımız araçlar oluyor. Yani kaskosuz olabiliyor veyahut da belirli sebeplerden dolayı kasko ödeme yapmıyor. Ama işte biz eksperler vasıtasıyla bu araçları hani alıp verebiliyoruz. Bu araçlarda da maliyet şu şekilde. Genelde pert kayıtlı araçlarda insanlar maliyeti %20, %25 altına binebiliyor bir araca. Yani hani bazı kesim mesela %50'ye hani %70 altına falan mal olduğunu düşünüyor ama yani böyle bir durum söz konusu değil. Pert arabalarda, pert kayıtlı olanlarda %25 altına mal edebilirsiniz aracı. Hasar kayıtsız olursa da hasarlı olup bunda da %10, %15 altına mal edebiliyorsunuz gene. Galericiler özellikle hatta hasar kayıtsız araçları daha çok tercih ediyorlar. Hani bunları onarıp satıyorlar. Bu şekilde yani tercih edilmesinin sebebi de dediğiniz gibi hani günümüz ekonomisinde araç fiyatları çok yükseldi. Bundan dolayı insanlar %10 da olsa %20 de olsa buna yönelebiliyorlar. Ondan dolayı yani bu tercih bundan dolayı.
Lifestyle'ın bu haftada sonuna geldik. Bu bölümde iş dünyasındaki son gelişmeleri ve inovatif şirketlerin başarılarını derinlemesine inceledik. Umuyorum ki bu röportajlar bilgi dağarcığınıza minik de olsa katkı sağlamıştır. Her hafta bu önemli konulara göstermiş olduğunuz ilgiden dolayı şükranlarımızı sunuyoruz. Unutmayalım ki bilgi paylaştıkça çoğalır ve her birimiz kendi alanımızda fark yaratma potansiyeline sahibiz. Gelecek bölümümüzde yeni konular ve ilginç misafirlerle yine karşınızda olacağız. Kendinize iyi bakın, yenilikleri takip edin ve her zaman sorgulamaya devam edin. Hoşça kalın.
Sky Medya'nın sunduğu Lifestyle sona erdi.